Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bir önceki videomuzda e, tarihi boğa sezonuyla alakalı ve altcoin rallisiyle alakalı beklentilerimi sizinle paylaşmıştım. Bu konuda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum çünkü zaten birkaç gündür altcoin'lerde de Bitcoin'de de ciddi güzel bir hareketlilik de görüyoruz. Şöyle piyasaya baktığımız zaman Bitcoin altmış üç bin beş yüz dolarlara çıkmışken altcoin'lerin de böyle bir kıpırdanmaya başladığını görüyoruz. Tabii ki bunlar doğrudan boğa sinyalidir, altcoin rallisi net olarak başlayacak demek için tabii ki yeterli değil ama zaten sinyallerimizin bir bir geldiğini söylemiştik, konuşmuştuk. Bu videomuzda da altcoin'ler, kripto paralar boğa sezonunda güçlü bir güçlü bir altcoin rallisinde neler yapabilir, ne seviyelere çıkabilirler? Bu videoda bunları tahmin edeceğiz. Hızlıca videomuza başlayalım. Evet, ilk olarak şu anda Total üç grafiğimizdeyiz arkadaşlar. Total üç yani kripto para piyasasındaki toplam piyasa değerini Bitcoin ve Ethereum'u çıkardığımız zaman kalan piyasa değeri, yani kısacası buna ulaşabiliyoruz. Yani toplam piyasada bir milyar dolar varsa Bitcoin ve Ethereum çıktığı zaman kalan piyasa değeri bize Total üç grafiğini veriyor ve bunun üzerinden de aslında diğer altcoin'lerin e, ulaşabileceği piyasa değerini hesaplayabiliyoruz ve piyasa değeri de ne kadar yüksek olursa altcoin'lere akan paranın o kadar fazla olduğunu, olacağını ve altcoin'lerin de eğer arz dengelerini de sağlayabilirlerse o kadar e, güzel bir oranla yükselebileceklerini öngörebiliyoruz. Şimdi bu grafikte daha önce iki bin yirmi ve iki bin yirmi dört yıllarında yaşadığımız Bitcoin halving tarihlerini şu sarı turuncu e, çubuklarla göstermeye çalıştım. Burada iki bin yirmide yaşadığımız bu halvingten sonra aynı Bitcoin'de olduğu gibi tabii ki doğal olarak Total üç grafiğimizde de yüzde bin sekiz yüze yakın, yani yaklaşık on sekiz katlık bir yükseliş gördük. Şimdi bu e, tabii ki piyasa değerini yaklaşık altmış milyar dolardan e, gelip de burada bir trilyona çıkarmak tabii ki burada on yedi on sekiz x'lik bir yükseliş yapmaya göre daha kolay. O yüzden yani oransal olarak baktığımız zaman aynı olsa da piyasa değerinin yükselişi doğal olarak yine on yedi on sekiz kat olamayacaktır. Ama burada hiç yoksa sadece beş katlık bir piyasa değeri yükselişinde bile Total üç grafiğinde, yani hani hatta şöyle yapalım. Yani sadece Bitcoin ve Ethereum dışındaki diğer kripto paraların piyasa değeri toplamında bile yüzde beş yüzün üzerinde bir yükseliş bekleyebiliyoruz arkadaşlar. Yani yaklaşık yüzde beş yüz desek ortalama olarak dört trilyon dolara yakın bir piyasa değerine ulaşabilir altcoin'ler, diğer kripto paralar. Bu süreçte tabii ki öncesinde Bitcoin'in kendi piyasa değerini yükseltmesi lazım. Dominansı çok yukarılara çıkarması lazım. En azından yüzde altmış beş üzerine çıkarması lazım. Sonrasında bu senaryoları göreceğiz. Ama bu süreçte de hangi kripto para ne kadar olacak, hangi fiyatlara çıkabilir, bunları da hızlıca bir konuşalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin, Ethereum, Solana gibi kripto paralarda üç x ve fazlasını ben beklemiyorum tabii ki. Çünkü Bitcoin'in burada altmış üç binden yani gelip de, e, işte yüz seksen bin doların çok daha üzerine çıkması çok da mümkün görünmüyor. En azından matematiksel olarak ve en azından kısa vadede. Hani kısa vadeden kastım, e, tabii ki birkaç sene içerisinde böyle bir şey görünmüyor.
Ethereum üç x'ten fazlasını yapabilir mi? Belki olabilir. Yani on bin dolarları bile zorlayabilir. Ama yine dediğim gibi hani üç x civarında takılacaktır. Solana'da tabii ki Bitcoin ve Ethereum'a göre biraz daha yüksek oranda yükseliş yapabilir ama onun da yine yani Solana içinde zaten burada A T H'ına da bakalım. iki yüz altmış dolar. Hani Solana'nın da burada üç yüz dört yüz dolarların çok da üzerine çıkabileceğini açıkçası çok da düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden Bitcoin, Ethereum, Solana gibi kripto paralarda biraz daha garantici olmak istiyorsanız ama çok risk iştahınız çok da yüksek değilse bu coinleri tercih edebilirsiniz. Diğer taraftan Toncoin, Chainlink, Near, Kaspa, Render, Injective, Arweave gibi kripto paralarda, Jupiter gibi kripto paralarda benim için ortalama bir risk ve kazanç oranını bana gösteriyor. Toncoin mesela piyasaya yeni çıkmış çıktı diyebileceğimiz bir kripto para. Hani şu anda tabii ki piyasa değeri çok çok yüksek. Evet, bu da aslında Solana gibi yine çok yüksek piyasa değerlerine çıkamayacak gibi duruyor. Ama piyasaya yaptığı girişten kaynaklı açıkçası üç dört x'ten daha fazla bir yükseliş bekliyorum. O yüzden Toncoin'i orta risk ve orta kazanç, e, sekmesinde, yani bu alanda değerlendirmek istedim. Chainlink de aynı şekilde piyasa değeri zaten yüksek ama gerçekten çok başarılı bir proje. Hani oluşturduğu ürünü, e, çok güzel bir şekilde satabiliyor ve bu ürün geliştirilirken ve ticareti dönerken de kendi kripto parası çok güzel bir şekilde kullanılıyor. Bu da bu kripto paranın değerini artıracak bir şey. Near zaten hani benim en beğendiğim kripto paralardan birisi. Kaspa aynı şekilde, Render aynı şekilde, Injective, Arweave ve Jupiter. Hepsini tek tek anlatmama gerek yok. Ama özellikle Jupiter arkadaşlar, ha burada zaten piyasa değeri de henüz diğerlerine nazaran bayağı düşük ve bir merkeziyetsiz borsanın kripto parası. Önümüzdeki boğa sezonunda altcoin rallisinde bu merkeziyetsiz borsalarında, merkezi borsaların B N B, M E X C, Gate Token gibi borsaların tokenlarında da yine böyle dönem dönem absürt yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden Jupiter'e de yer verdim. Bu bahsettiğim, e, Toncoin, Chainlink, Near, Kaspa, Render, Injective, Arweave, Jupiter gibi ve bunlara benzer kripto paralarda, ben burada bunları sayıyorum ama hani hepsi beğendiğim projeler ama yatırım tavsiyesi ve altcoin sepeti olarak saymıyorum. Sadece bunların arasında sizin de yatırım yaptığınız bir coin varsa veya benzer coinler tercih ettiyseniz hani bu yorumları sizler de benzeterek yapabilirsiniz. Bu coinlerde benim ortalama kazanç beklentim açıkçası hani beş x ile on x arasında e, yükselece-, yükselebileceklerine ben inanıyorum ve birçoğuna da kesin gözüyle bakabiliyorum arkadaşlar. Tabii kimisi de on x'ten daha fazla kazanç bekliyor. Burada en çok yapılan hata arkadaşlar Pepe ve W I F gibi meme coinlerde, e, çok yüksek piyasa değerine o-, ulaşmış olmalarına rağmen hala burada yüz x gibi kazançlar bekliyorlar. Pepe ve W I F gibi meme coinlerde, e, yüz x gibi, hatta böyle yirmi otuz x gibi kazançlara ulaşamazsınız arkadaşlar. Çünkü piyasa değerleri gerçekten çok yüksek ama geçen yıllarda Dogecoin'in yaptığı gibi absürt bir marketingle, yani tabii ki bu mar-, marketingi birisi yapmadı, yani daha doğrusu Elon Musk gibi isimler yaptı ama kendiliğinden oluşan bu, e, P R'larla Bu kripto paraların da belki hani yüz x yapmayacak ama çok kısa sürelerde on x, yirmi x gibi yükselişler yapabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden de Pepe ve W I F gibi, e, böyle güçlü durabilecek, e, meme coinlerde de tekrar söylüyorum otuz x, elli x gelecek demiyorum ama yani on x, on beş x gelse bile, hani x oranı düşük olsa bile bunları çok kısa sürelerde yapabilecekleri için yine yüksek kazanç, yüksek risk e, sekmesinde bu iki meme coin'i de sizinle paylaşmak istedim. Genel olarak bu videoda anlatacaklarım bunlar. Buna benzer farklı sorularınızı da veya farklı hangi vid-, konularda videolar istiyorsunuz onları da mutlaka yorumlara yazın. Onları da hep birlikte konuşalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.